Tarih boyunca bazı liderler sadece kendi halkları tarafından değil, dönemin büyük devletleri tarafından da takip edilmiştir. İşte bunlardan biri de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Daha genç bir subayken Avrupa'nın istihbarat servisleri onu izlemeye başladı. Hareketleri raporlandı. Bu süreç yıllar geçtikçe devam etti. İngiltere, Amerika, İtalya, Rusya ve daha birçok devlet. Peki bu istihbarat raporlarında Mustafa Kemal nasıl tanımlanıyordu? Kimi soğukkanlılığından dem vuruyor, kimi hitap yeteneğiyle ilgileniyor, kimileri ise içtiği içkiyi raporluyordu. İlk olarak 1908 yılına gidelim. İttihat ve Terakki Cemiyeti tarafından Trablusgarp'a aşiretler ve dini reislerin hareketlerini bastırmak için yollanmıştı. Halk bu reislerin etrafında toplanıyor ve silahlanıyordu. Daha önce Osmanlı'yı temsilen birçok görevli gelmiş, kimi silah zoruyla kovulmuş, kimi esir edilmişti. İngiliz ve İtalyan konsoloslar Mustafa Kemal'in gelişi ve süreç hakkında özetle şöyle bir rapor kaleme aldılar. Genç Türk Partisi Selanik Komitesi'nin temsilcisi olarak Kolağası Kemal Bey geldi. Selanik İttihat ve Terakki Cemiyeti'nce izlenen politikayı bir halk öğretmeni gibi anlattı. Konuşmasını dinledikten ve her sınıf halk temsilcisinin yer aldığı geniş seyirci topluluğu tarafından coşkuyla alkışlandığını gördükten sonra onun etkili ve akıcı bir üslupla düşüncelerini dile getiren bir konuşmacı olduğuna tanıklık edebilirim. Kendisiyle de görüştüm. Çok sakin ve az konuşan bir ruh durumu içinde. Ben de daha sonra ortaya çıkacağına inandığım enerjik ve kararlı bir kişiliğe sahip bir izlenim bıraktı. Britanya Konsolosu Alvarez. Şimdi Birinci Dünya Savaşı'na gidiyoruz. Anafartalar kahramanı Mustafa Kemal Doğu'ya atanmıştır. Haliyle Çarlık Rusya'ya da iş düşmektedir. Kimdir bu Mustafa Kemal? Büyük Türk komutanlarının halk tarafından en çok saygı görenidir. Cesur, muktedir, azimkar ve azami derecede müstakil fikir sahibi olup herkes tarafından itibar görmektedir. Şöhretini Bingazi'deki başarılarıyla kazanmıştır. Çanakkale'de durumu iki defa kurtarmıştır. Bu raporlarda Mustafa Kemal'in gönüllü olarak gittiği Trablusgarp'tan dahi bilgiler verilmesi onun yıllardır izlendiğinin bir göstergesiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nin yıllar sonra CIA adını alacak olan güvenlik birimi, milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal hakkında çok önemli bir rapor yazmıştır. Mustafa Kemal'i santim santim incelemiştir. Şimdi dilerseniz bu raporumuza geçelim.
Kıyafetleri oldukça şıktır. Bir kolej öğrencisi gibi ince saçları geriye taranmış, ilk görüşte gençliği etkiliyor. Söylemek isteneni cümlenin başında anlayabilen canlı ve kurnaz görüntüsü entelektüelliğinin önünde. Karakteristik özelliği çabuk ve sinsi bakışlar fırlatan oldukça dar, kısık gözleri üzerindeki kaşlarıdır. Yüzü iyi eğitim almış, üst düzey bir müşteri gibi anlamlı. Garip biçimde mimiksiz. Yüzünü o şekilde tutmaya çalışıyor. Ağzının her iki yanındaki çukurların hafifçe geriye çekilip çekilmediğini fark edinceye kadar niyetlendiği şey anlaşılmaz. Yüzü, niyeti hemen hemen her şeye karşı bir müşteri simasından zeki bir yüze doğru değişkenlik gösteriyor. Çıkık elmacık kemikleri, hafif çukur yanaklar, küçük, çok ince kesilmiş, bıyık ve çelik mavisi gözler. Burnunun üstünde iki tane küçük beni mevcut. Çenesi küçük olmasına karşın sivri ve çıkıntılı. Göz kapakları hareket etmemesine rağmen yüz hareketleri çarpıcı bir etki bırakıyor. Onunla görüşürken beyninizde bir yoğunlaşma duygusuna kapılırsınız. İngiliz istihbaratı Mustafa Kemal hakkında en fazla rapor yazan birimlerden biridir. Milli mücadele yıllarında Mustafa Kemal'in her adımını takip etmişlerdir. Bir takım hatalar olsa da şimdi sizlere Mustafa Kemal hakkında üzerinde uzunca çalıştıkları bir rapor okuyacağım. Rapor Mustafa Kemal'in doğumundan başlıyor. 1881'de Selanik'te dünyaya gelen Mustafa Kemal ilk askeri eğitimini Selanik ve Manastır idadilerinde almıştır. Çalışkanlığıyla akranları arasından sıyrılmayı başarmış ve listenin ilk sırasında olmak üzere İstanbul Askeri İdadesi'ne geçmiştir. Arkadaşları arasında pek popüler olmayan Mustafa Kemal'in kibirli biri olduğu söylenebilir. Kurmay subaylığa hak kazanmasından sonra 1907'de Selanik'e atanmış ve aynı yıl içerisinde İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne girmek suretiyle farmasonların arasına katılmış ve İttihatçı fikirlerin en ateşli savunucularından olmuştur. Bir asker olarak iyi teşkilatçılığıyla ön plana çıkmaktadır. 1913'te askeri ateş olarak Sofya'ya atanmıştır. Bugün dahi devam eden eğlenceye ve içkiye olan ilgisinin o günlere dayandığı dile getirilmektedir. Savaş sırasında üst düzeyde cesaret göstermiş ve bir gözünü yitirmiş olduğu söylenmektedir. Enver Paşa ve Almanlarla olan ilişkileri oldukça kötüdür. Viyana'da İmparator Charles'ın taç giyme töreninde mevcut padişaha eşlik ettiği bilinmekte, Enver Paşa'ya karşı bir denge unsuru olarak faydalanmak arzusunda olduğu ifade edilmektedir.
1919'un başlarında ortaya çıkan Milli Mücadele Hareketi'nin bir anlamda tohumlarının atıldığı İstanbul'daki askeri çevrelerin örgütlenmesinde oldukça tesirli olmuştur. Bu hareketle olan ilişkisi 1919 Mayıs'ında Karadeniz'de özel olarak kurulmuş Ordu Müfettişliğine Ferit Paşa tarafından gönderilmesinin hemen ardından başlamıştır. O zamandan bu yana adı geçen hareketin önde gelen lideri konumundadır. Ayrıca bu hareket içerisindeki şahsi ağırlığı da oldukça fazladır. Siyasi yeteneği ve kararlılığının hiç de azımsanmayacak ölçüde olması sebebiyle mevcut konumunu muhafaza etmesini bilmiştir. Muhtemelen kendisinin hazırladığı konuşmaları, kitleleri ve her türlü durumu başarıyla yönlendirme yeteneğine sahip olduğunu açıkça yansıtmaktadır. Fevkalade gösterişli ve otoriter bir görünüme sahip olmakla birlikte kendisini aşırı vatanseverlik ve dürüstlükten yoksun biri olmakla suçlamak için ortada hiçbir sebep görünmemektedir. Mustafa Kemal bugün belki de varlıklı olmakla birlikte onun dürüst olmayan davranışlarda bulunmuş olduğunu sanmaya sebep yoktur. İttihatçı önderler arasında hiçbir zaman kendi adına para geçirmemiş tek liderdir. Akıcı bir konuşma üslubuna sahip, becerikli bir politikacıdır. Dolayısıyla bir yandan Ruslar tarafından ona kur yapılırken, öteki yandan Avrupa'ya meydan okuyan, kendi ülkesinin ümitsiz yazgısının önderliğini yapabilecek bir yetenektedir. Yine İngilizler hazırlamış olduğu bir raporda şu cümleleri geçirmişti. Tehlikeli biri, karşıtları desteklenmeli, rakipleri bir araya getirilmeli. İtalyanlar da milli mücadele başladığında Mustafa Kemal Paşa hakkında bir rapor yazmıştı. Fakat İtalyanların İngilizler İzmir'i Yunanlara verdiği için bir memnuniyetsizlik duyduğu raporlarda dahi belliydi. Birinci Dünya Savaşı'nda önce Çanakkale'de sonra Filistin'de en önemli komutan olarak sivrilen General Mustafa Kemal iyi bir subay ve popüler bir şahsiyettir. Rauf Orbay, Ali Fuat Cebesoy ve Refet Bele tarafından desteklenmektedir. Mustafa Kemal her türlü manda fikrini reddeder ve panislamist bir harekete sempati beslemez. Amacı tek bir ırka dayanan birleşik ve tek bir Türkiye meydana getirmektir. İngiliz ve Fransızlara düşman, bize karşı olan sempatisi de bir hayli soğuktur. Anadolu'yu boşaltmamız gerektiğini söylüyor. İngilizler Cumhuriyet sonrasında da ara ara yeni raporlar yollamışlardır. Şimdi size 1924-1927 yılları arasını kapsayan İngiliz elçisi Clark'ın raporunu okuyacağım. Bu rapor İngiltere Dışişleri Bakanı Chamberlain'e İngiliz dış politikasında yardımcı olması amacıyla yollanmıştır.
Cumhurbaşkanı olarak hükümetin politikasını belirlemektedir. Bütün idareciler onun kontrolü altındadır. Mustafa Kemal, İttihat ve Terakki'nin politikalarını devam ettirmekle birlikte birçok noktada getirilen yeniliklerin uygulayıcısıdır. Birçok yere sayısız yurt gezisi yaptı ama henüz İstanbul'a gitmedi. 1922'de evlendiği karısı Latife Hanım'dan Ağustos 1925'te boşandı. Aynı yıl Fes'in kaldırıldığını ilan etti. 1926 yılında İzmir'de Mustafa Kemal'e yapılması düşünülen bir suikast girişimi tespit edildi ve sonuç olarak pek çok muhalif lider asıldı. Mustafa Kemal Paşa solgun tenli ve çelik gri gözleriyle sabit bir ifadeye sahip. Boyu yaklaşık 1.70 civarıdır. Keskin ve güçlü yüz hattına sahip. Şimdilerde kilo almaya başlamış. Konuşması etkileyici bir özelliğe sahip ama kişisel olarak çok az bir çekim gücü var. İlk zamanlardan beri alkol kullanır ve hala sık sık bu alışkanlığını sürdürür. Buna karşın çelik gibi bir bünyesi vardır. İngiliz elçi Clark, Türkiye'de görev yaptığı yıllar içinde sadece Mustafa Kemal'i değil, birçok politikacı ve askeri adeta fişlemiştir. Birkaç cümleyle değinelim. Eğer isterseniz detaylı bir videosunu yaparız. Fevzi Çakmak. Halide Edip tarafından Fevzi Paşa iyi bir asker ama başka bir şey değil şeklinde ifade edilmektedir. Paşa ordu üzerinde ciddi bir etkiye sahiptir. Bir dönemler panturanist olduğu gibi panislamist bir görüşe de sahipti. Eşi ve kızlarını kimseyle görüştürmez. Hamdullah Suphi, Türk ocakları ruhunu taşıyan idealist bir panturanisttir. O, modernizm taraftarıdır ve soğukkanlı biri değildir. Fethi Okyar, Malta'ya sürgün edildi. Ardından Milli Hareket'e katıldı. Cumhuriyet'in ilanı sonrası bir dönem başbakanlık yaptı. Ardından Paris'e elçi olarak atandı. İyi bir şekilde Fransızca konuşur ve temelde ılımlı biridir. Karısı çok çekicidir. İsmet İnönü. İsmet Paşa ve ordusu 1922 yılında Yunanlara karşı yorulmak bilmeden çarpıştı ve nihayetinde ulusalcı güçlerin galip gelmesinde önemli bir rol üstlendi. Lozan'da kendisinin nasıl inatçı bir müzakereci olduğunu gösterdi. Saygılıdır ve asla kızgınlık belirtisi göstermez. Ancak ağır işitme problemlerinden müzdariptir. O, son 4 yıldır olduğu gibi Mustafa Kemal'in güvenini kazanmış ulusalcı liderlerden biri olarak Cumhurbaşkanı'nın sağ koludur. Halide Hanım'ın Temmuz 1926'sındaki bir ifadesine göre İsmet Paşa Gazi'ye tam bağlı birisidir ve tek istediği herkese asmaktır. Videomuzu Fransa'nın Ankara elçisi Albert'in Fransa Başbakanı'nın isteği doğrultusunda yazdığı değerlendirme raporuyla noktalayalım.
Ulusal bağımsızlığın elde edilmesi amacıyla Anadolu halkını bir araya getiren, tarihte eşi olmayan bir eseri kafasında tasarlayan, gerçekleştiren bir devlet kurucusu olan Atatürk, her şeyin kaybedildiği gibi göründüğü bir anda işe el koymuştu. Öyle ki Sevr'le birlikte öldüğünü zannettiği Türkiye, Mustafa Kemal'in başa geçtiği andan itibaren güçlü bir şekilde yaşamaktadır. Mustafa Kemal'in önderliğindeki devrim, nargilelerin afyonu ve bin yıllık kanunların tozuyla yavaş yavaş havasızlıktan boğulan, mezarlıkların ve harabe hale gelmiş medreselerin ortasında ölüme terk edilmiş bir ulusa Avrupa tarzı bir düzenleme ile yeni bir anlam ve yaşamdan zevk alma duygusu kazandırdı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence gayet iyi bir video oldu. Tabi söz sırası sizde. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Dilerseniz içinde daha çok ismin yer aldığı ikinci bir videoyu yapabilirim. Hayırlısı. Şimdilik kalın sağlıcakla.